Ne yapıyorsun anneciğim?
Şunu
O nedir? Sulu boya mı? Sen bugün sulu boya mı boyuyorsun? Bardak mı boyuyorsun? Peki hangi renge boyadığını bize söyler misin?
Siyah.
Siyahı mı boyuyorsun? Peki siyah İngilizcesi neydi Hazal?
Black.
Evet. Peki başka hangi renge boyayacaksın? Yeşil. Bak şuradaki yeşile de yapabilirsin.
Ama hep bu fırça olmaz. Bir tane fırça gerekmez.
Öyle mi? Evet, doğru diyorsun. Hadi batır.
Bir sürü gerekir.
Ama bilmiyorum, kaybettik herhalde Hazal bütün fırçalarını. Baban zaten sana yeni bir tane sulu boya alacak. Şimdilik idareten bunu kullanıyoruz biz. Değil mi? O hangi renkti ya?
Turuncu.
Yani?
Purple.
Orange.
Orange.
Evet, orange.
Purple, mor.
Evet, purple, mor.
Beyaz, black.
White.
White.
Evet. Kahverengi.
Black.
Brown.
Brown.
Hadi batır bardağını boya, biz de görelim ya. Hazal bugün bardak boyuyor böyle. Değil mi Hazal'ım? Çok güzel boyuyorsun ya bardağını. Acaba hangi renk olacak? Bence bardağımız rengarenk olacak. Sence Hazal?
Rengarenk.
Evet. Çünkü biz rengarenk severiz değil mi? Aynı renk olmasın, rengarenk olsun. Çünkü rengarenk olunca çok güzel oluyor. Değil mi? Bakayım, göstersene boyadığın yerleri. Oo, çok tatlı olmuş. Peki sen hangi sayıyı boyuyordun?
Aynı göz gibi.
Evet, hangi sayıyı boyadın sen? 10, değil mi? 10.
10 ve 2.
1 ve 0.
1 ve 0.
Yani 10.
More purple.
Evet. Suya batır. Evet, çok güzel. Bak ne yapalım biliyor musun? Şuraya biraz su dökelim mi? Şu araya. Şuraya biraz su dökelim. Sen fırçanı şuraya batır, şuraya batır. Heh. Şimdi batır oraya. Evet. Bir daha batır. Şimdi boyaya batır. Şimdi boya bakalım. Göster bize de.
Purple.
Evet, mor. Arkadaşlar bugün Hazal sulu boya yapmak istedi. Böyle bardağı boyamak istedi. Çok da güzel boyuyor bence. Seni tebrik ediyorum. Yes.
Şuraya da dökmek lazım.
Buraya da mı dökeyim? Peki tamam. Dökelim.
Dök ama biraz.
Hı, döktüm.
Aa, taşırdın.
Bir şey olmaz, ben silerim anneciğim. Sen boyamanı yap, ben oraları silerim. Bir şey olmaz. Hangi renk boyayacağım?
Değil mi?
Hepsini karıştırdı Hazal. Oo, karman çorman bir şey yaptı. Acaba ne çıkacak? Hangi renk çıkacak Hazal? Şimdi boya bakalım. Boya bakalım. Ne çıktı? Oo, hiçbir şey çıkmadı. Çünkü hepsini karıştırdı Hazal.
Rengarenk çıktı bunun üstü.
Evet, doğru diyorsun. Çok doğru diyorsun. Rengarenk çıktı. Şimdilik hoşça kalın.
Ama bir daha hoşça kalın deme, bunu bitirmedim.
Tamam. Şimdilik. Onu mu bitireceğim? Tamam, hadi bitir onu. Öyle hoşça kalın diyelim, olur mu?
Hadi.
Açık zaten anneciğim, bak kapatmadım.
Ama kapatmayınca pis
Evet, doğru diyorsun.
olur. Şu hangi renk?
Hangi renk? Kırmızı mı? Pembe mi acaba?
Bu suya batırdım.
Ay. Batırmak yok. Fırçayla. <laughs>
Lanet olası elle koyulmaz bu ya.
Evet. Hazal şeyi söylesene, lanet olası virüs bitene kadar. Söylesene.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyorum size.
Canım sıkılıyor.
Sıkı.
<laughs> Bir daha söylesene. Lanet olası.
Sen söyle.
Böyle bağırarak söyle. Bak seni çekiyorum.
Sen söyle.
Bir kere söyle, ben de söyleyeceğim.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın
Diyorum size de söyle.
diyorum size.
Ama canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. <laughs> Şimdilik hoşça kalın.
Ama açık kalsın.
Görüşürüz.